Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kumköy Mahallesi'nde altı yüz kırk sekiz metrekare bir arsamıza geldik. Arsamızın içinde gayet oturulabilir bir evimiz mevcut. Önümde görmüş olduğunuz yoldan Yenice'ye gidiyorsunuz. Aynı zamanda e, baraja bir kilometre mesafedeyiz. Gönen'e de on iki kilometre mesafedeyiz. Çok yakınız yani. Şöyle bir evin içine girelim isterseniz. Ben size evin içinde anlatayım. Şimdi bahçeye girdiğimizde hemen burada bir verandamız var. Eve daha sonra gireceğim. Böyle ben bir evin arkasına geçiyorum. Bakın görüyorsunuz zaten etrafı çevrili. İncir ağacı var. Çeşitli meyve ağaçları var yani. Asmalar varmış ama haliyle bakılmadığı için. Burada da yine bir kapımız var. Bu da yine evin bahçeye açılan kapısı. Hemen şurada bir... Buradan böyle döndüğümde kiler gibi bir şey var. Bakın narları görüyorsunuz zaten. Gayet olmuş. Hatta bazıları dökülmüş bile. Şöyle yakından ben size göstereyim. Bunun içini de ardiye gibi kullanmışlar. İçine böyle eşyaları koymuşlar. Kapısı kilitli ama hemen ufak bir arası var. Oradan ben size onu da göstereyim. Bakın şu şekilde. Telefonu sokayım.
Böyle burası da geniş bir alana sahip. Yine kullanmadıkları eşyaları buraya koymuşlar. Bahçemiz zaten şu arkaya kadar uzanıyor. Bakımsız birazcık. Temizlendikten sonra zaten gayet güzel bir bahçemiz oluyor. Hemen şurada bir kuyusu var. Kuyusunu çekeyim ben size. Kuyunun içinde de su var şu anda. Bakın gözüküyor zaten suyu. Şurada yine traktörünüzü sokabileceğiniz bir kapımız var. O kapıyı da gösteriyorum. Bu önümüzdeki asfalt yol Yenice'ye gidiyor. Şöyle şu şekilde. Kilidi yok bunun. Ben bir de size evin içini göstereyim. Detaylı bir şekilde. Evin bakın verandası bu şekilde. Bir tane koltuk atmışlar. Gayet geniş. Şuradan evin içine giriyorum. Hemen bizi bir salon karşılıyor. Sağ tarafta bir tane oturma alanımız var. Burası bahçemizin ön kısmına bakan penceresi. Bakın şu şekilde. Hemen sağ tarafta bir tane daha odamız var. Bu odamıza iki tane koltuk atmışlar. Bu pencere bahçeye bakıyor. Yine buraya da aynı şekilde şöyle malzemelerini koymuşlar, saklamışlar. Perdeyle de kapatmışlar. Hemen buraya girdiğimde buraya bakın siz de aynı şekilde çamaşır makinesi, kurutma makinesi koyabilirsiniz. Sağ tarafta hemen yine tuvalet banyomuz var. Şofbeni de görüyorsunuz zaten. O size dışarıda gösterdiğim bahçedeki kapı buraya açılıyor. Hemen burada mutfağımız mevcut. Yine aynı şekilde burası bahçeye bakan penceremiz. Mutfağı görüyorsunuz zaten, dolapları gayet güzel. Kullanılabilir. Geniş de aynı zamanda. Buraya da yine böyle masa atılabilecek bir alanımız var. Şöyle gayet geniş bir mutfak yani. Hemen yine son odamız burası da yatak odası. Yine burası yola bakan penceremiz şu şekilde. Evin içi gayet aydınlık bu arada. Her odada pencere olduğu için. Burası da yine bahçeye bakan penceremiz. Evin etrafı bakın bu şekilde çevrili. O az önce size bahçede gösterdiğimiz kapıya da gideyim. Şuradan bir aynı zamanda dış cephesini de çekmiş olayım. Bakın ileriye kadar zaten devam ediyor. Bahçemiz de bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.